Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca Junior oynuyoruz. Size dünyanın en kötü yemeklerini yapacağım. Başlıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz buna güncelleme geldi. Arkadaşlar bunu görünce aklıma şey geliyor. Ram şey ne pardon. Sese gelecek geliyor bakın. Dur, ne yapıyoruz burada şimdi? Buradan. Dur. Oha! En iğrenç yemeği yapacağım. Oy dur. Şöyle koyabilsem. Şöyle. <laughs> Ay çok fazla koydu diyor ya. Biraz şöyle fazlaca acı koyalım. Acı herhalde diyebiliyorum. Bu da acı. Bunu biliyorum. Ay bana yedi. Yanlış yedim. Arkadaşlar en sevmediği şeyler herhalde. Mantar kim sever? Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya suyumuzu dolduralım. Bunu pişiriyoruz. Pişti. İçine limon katalım. Her şeyden kaçacağız arkadaşlar işte. Öyle. Tuz. Karabiber. Ketçap. Mayonez. Bu limon, tuz, karabiber. Bayağı şey koyduk. Buraya içeceğini koyacağız. Buraya karpuz. Böyle sevecek ya arkadaşlar. Ama ben bunları berbatlaştıracağım. Karabiber koyalım. Biraz limon koyalım. Biraz da ketçap koyalım. Biraz şüpheli. <laughs> Çok korkuyor arkadaşlar. Hepsine ketçap koyacağım. <laughs> Çok güzel oluyor ama. Şöyle her yerine. Şimdi de her yerine arkadaşlar acılaştıralım. Şimdi acı olsun. <laughs> Yiyecek yiyecek. Biraz da sarı yapalım. Çok korkuyorum. İşte bu. Bayağı limon sıkalım. Şöyle sapsarı yapalım her şeyden. Bol bol koyalım rengini. Bol bol gene ketçap koyalım arkadaşlar. Bol bol şu acıdan koyalım biraz da. Koymak böyle herhalde değil mi? Böyle bu. Böyle acıdan koyalım arkadaşlar. Burada böyle mayonezden koyalım.
Arkadaşlar. Durun. Şöyle her yerine mayonez yaptık. Şimdi de arkadaşlar bunlar galiba bu ne? He, ısırıyor. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar ve ısıtalım. Bu sırada bunları koymuş oluruz. Biraz da bundan koyalım. Biraz daha pişirelim diyorum. Mayonez ve tamam, bu kadar yeter. Tamam. Şöyle tuz koyalım. Tuz bayağı koyduk. Şimdi biraz böyle limon, tuz daha çok, daha çok. Alacak. İlk şunu içeceğiz. Hepsini yiyelim bakayım ne olacak. Biraz daha içinden. Bunu içtik, bunu yedik. Hepsini vermeye çalışacağım arkadaşlar. Sonra bir içecek yapıp size videonun kapanışını yapacağım. Yemiyordur. Limon koyalım. Yemiyor musun? O zaman biraz arkadaşlar tavada çok saçma bir şey yapıyorum. Evet, çok saçma. Şöyle biraz tavada pişirelim. Yedik. Ay. Yeter diyorum. Ne oluyor? Arkadaşlar son kere bir içecek yapacağım. Soğan. Bu seviyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Deneyeceğim. Şöyle yemeği açalım. Bir de bunu açalım. Biraz su ve tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi en kötü yemeklerden birini yapıyorum. Çok siyahlaştıracağım arkadaşlar. Böyle yemek olur. Acayip siyah olacak. Yani renginden kahverengiye dönüştürüyor. Kahverengi. Şöyle biraz karpuz rengi gibi yapalım. Yeşil. Tuz. Ve limonata yapıyorum. Sade limonata. Biraz daha şöyle mayonez. Tamam. Bakayım bunu içtikten sonra ne görebilecek. Sonra arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Şöyle gel bakayım. Oha, Onu sevmedi. Bunu tamamlayıp videoyu kapatacağım ve bitti. Kırmak istiyorum. Kırmak. Arkadaşlar video bugünlük bu kadardı. Sevdiyseniz abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Hadi görüşürüz. Bay bay.